Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizlerle beraber şu anda Scout vs Kar 98 yapıyoruz. Şu anda karşımda Ege var. Ege kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Namı değer Jeff.
Aynen, namı değer Jeff. Yayınlardan zaten düzgün takip edenler bilir. Abi tek atmıyor ya, çıldırmalık ya. Allah'ım çok kötü. Bu ne? Bakalım yenebileceğim mi Ege'yi ya da zorlayacağım mı yani, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Çünkü Scout gerçekten çok kötü bir... Abi Scout bu nedir ya?
Oo helal.
+1. Bendeki +1, Ege'deki, Jeff'teki ya zaten yayınları gerçekten düzgün takip edenler Ege'yi de tanıyordur mutlaka. Ege'nin Kar 98 kaçtı kanka seninki?
Artı 2 kanka.
Tamam, +2 Kar 98 vs +1 Scout yapıyoruz yani. Hani Scout vs Kar 98 diyelim biz daha çok. Evet abi vuramadım ya. Çıkmıştım da. Abi.
Kanka kafanı yalıyor mermi.
<laughs>
Ah.
Abi gel buraya, dur. Dur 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 dur. Alacağım.
Mermi bitti.
Mermi bitti. Harbi bitti mi? Full mü bitti?
Yo yo bitmedi. Az kaldı. Oğlum göremiyorum ki.
Tamamdır. <laughs> Kanka yapacak bir şey yok. Ne diyeyim yani. Arkadaşlar bu videoya bu arada güzel bir like patlaması gelirse gerçekten bizi çok ama çok sevindirmiş olursunuz. Bir en az 75 like.
Bu arada benim ne ilk videom?
Aynen. Şu an Ege ile ilk videom yani. Feridun'la videom var. Fehmi ile var mı bilmiyorum. Ya vardır galiba büyük ihtimalle. Ama şu anda Ege ile ilk videom yani. Evet, çok heyecanlı. Hemen bakıyoruz. Adrenalin yükleniyor.
<chuckles>
<laughs>
Lan neredesin? Nereden vuruyor bu? Kaçın. <chuckles>
Ben vuruyorumdur. <laughs> Gel buraya dur.
Oğlum sen hilesindir.
Vala kimdir?
Valak. Ah be.
Abi bir zoomsuz deneyeyim dedim de abartmaya gerek yok yani.
Göster göster korkma.
Ya göstermeyeceğim, göstermeyeceğim.
Hı.
Allah bela.
Hadi bak.
Oğlum ya arkadaşlar, ama şu anki yaptığımız, abi şu Scout'a bakar mısınız? Bu ne? Bu ne?
Kanka keşke ben de Scout koysaydım da desteme belki görürdün. Benimki güzel. Mekatronik deseni falan.
Bendeki de çok güzel. Horoz desen bende oyuncak dürbün falan var. O da çok güzel ama yani görünüşü değil abi, icraat önemli. Baksana <laughs> ya, tek atmıyor. Abi bir saniye, bir de kafana biraz daha odaklanmaya çalışacağım. Belki kafaya tek atar.
Aynen.
Bakarım.
Bölgelerini koru.
Bu arada benim de ilk videosu olduğu için lütfen like atmayı unutmayın.
Aynen öyle. Ege ile ilk videom olduğu için arkadaşlar bu videoya ne yapıyorsunuz? Tabii ki de like atıyorsunuz.
Bu arada Discord sunucumuzu Arda aşağı koyar. Bayağı bir güzelleştirdi. Gelmek isteyenler, eğlenmek isteyenler gelebilir.
Aynen öyle. Yani aynen öyle.
Konuştum oyun.
Discord sunucusunda arkadaşlar gerçekten çok güzel bir sistem yaptık. Kayıt sistemi. Otomatik olarak kayıt olarak giriyorsunuz.
Bomba bölgelerini koru.
Yani bu daha çok küfredenleri falan daha hızlı bir şekilde banlamak için ve hani herkes gerçek kişi olduğunu göstermek için falan yaptık böyle bir şeyi. Hani gayet de güzel oldu. Haberiniz olsun. Yani gelmek isteyenler de Allah belanı, gelmek isteyenler de gelebilir yani.
<chuckles> Aa, tek atmadı, tek atmadı.
Evet abi, gel kanka buraya. Hadi bakayım.
Tek atmadı ya.
Abi çok güzel.
Bomba bölgelerini koru.
Abi aslında dur ya, Scout'u az çok sevmeye başladım abi. Şu anda harbi diyorum az çok bir hoşuma gitmeye başladı.
Scout seviliyor. <chuckles> Yüklenme oranı %58.
<laughs> Ya, Allah belanı.
Oğlum sen şu hareketi yapma bak. Şöyle çık çık. Ya bunu yapma.
<laughs> Niye deli mi oluyorsunuz?
Evet.
O zaman yapacak bir şey yoktur. Sen nerede?
Sen neredesin?
Ben sen neredesindir?
Ben kapıdayım.
Ben seni görememişim. Ben seni görememişimdir.
Gel bu tarafa doğru. Görürsün.
Niye o tarafa doğru gelem ki?
La sen bana hilesindir. Beni nereden gördün?
Aa, dur dur dur. Şu, o kadar küçük bir tarafını gördüm ki yani böyle minnacık gözüküyordum var ya. Of. Çok güzel abi. Bak şu an var ya, Scout'la az çok aramda bir bağ oluşmaya başladı.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi bakalım abi. Abi keşke şu Scout'u değiştirseydim ya. Gerçekten benim envanterde vardı Scout'la. Quantum Mountain vardı. Keşke onu takaydım ya. Ha, Quantum diyorum ya, bir şeyler vardı yani. Carchurt bundan iyiydi. En azından. Of. Artı bir Scout ardalozof coşturuyor ya.
Devre.
Ah be.
Roller değişiyor.
Arkadaşlar bu arada siz bu videoyu izlerken ben YouTube'dan kazandığım 100 milyon dolarla tatil yapıyor olacağım, haberiniz olsun. Yani o sıra ben tatilde olacağım.
Bombayı kur ve patlat.
Feridun da o sıra yayında olacak. Büyük ihtimalle o şekilde ayarlayacağız çünkü arkadaşlar. 14 gün sonra görüşeceğiz. Yani siz bunu izlediğinizde büyük ihtimalle 10 gün falan kalmış olacak. Allah belanı. Var ya şu an burada alırsın büyük ihtimalle ya. Çok sıkıntı burası.
Evet.
Büyük ihtimalle alırsın ya. Burası sıkıntı.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi bakalım abi. Şuradan yine hızlı hızlı gidelim. 6-4. 10'da bitecek maç. Karşımda Jeff var. 40 level. Hop hop hop. Tamamdır abi. Orayı hallettiğimize göre şuraya tertemiz çıkarız diye ümit ettim.
Hayır ya.
Oo.
Of. Abi Scout Lozov. Abi ya şu Kar 98 çok güzel.
Bombayı kur ve patlat.
Harbi senin Kar 98 güzelmiş ya aslında.
Sağ ol kanka.
Ama işte yapacak bir şey yok. 7-4 yeniyoruz. Bakalım her an çevirebilir abi Ege. Yani o kadar hızlı şey yapmam lazım benim. Ah be. 32 canı kalmış ya. Abi şu an zorlayabildiğim kadar zorluyorum ama gerçekten çok zor arkadaşlar şu
Hı hı.
Bombayı kur ve patlat.
Scout denilen saçma sapan silahla oynamak. Gerçekten çok zor ya. Hadi inşallah düzgün oynayabiliriz. Gidelim abi. Devam ki. Hop. Allah belanı. Hop hop.
Ha, mermi bitti.
Abi ben onu nasıl kaçırdım ya? Ohadır. Ah be. Abi çok rekabetli gidiyor şu anda arkadaşlar, görüyorsunuz. Abi oyuna felaket odaklandım.
Bombayı kur ve patlat.
Dur ya dur, almam lazım. 7-6 kıyasıya maç abi, harbi diyorum. Scout vs Kar 98 kıyasıya maç. Eğer arkadaşlar bunun M4A1 versiyonunu da isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Oh. 8-6. Abi dur şunu bir elime alayım. Oo çok güzel.
<chuckles>
Abi Kar 98 özledim ya.
Bombayı kur ve patlat.
Ne yazıldı şurada? Evet abi.
Bu arada arkadaşlar katıl butonu açılıyor. Katıl butonuna katılanlar Discord'da özel yetki verilecek. Ona göre gelmek isteyenler gelebilir.
Aynen öyle arkadaşlar. Discord'da, Discord diyorum pardon. YouTube kanalımızda katıl butonu açılıyor. Büyük ihtimalle siz bu videoyu izlerken açılmış olabilir ama açılmamış da olabilir yani YouTube eğer kızdıysa bize. O yüzden arkadaşlar katılmayı unutmayın açıldıysa. Of.
Ah be.
9-6 abi.
Oğlum oynayamıyorum.
Bakalım yenebileceğiz mi?
Böyle çaktırmayın arada videoda diye yeniliyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Ha, okey, okey, okey. <laughs> Allah'ım.
<chuckles> Bana öyle dedi. Yeni dedi kanka.
<laughs> Aynen.
Videodayım dedi. Ben de yeniliyorum.
Aynen. <laughs>
Birazcık da iyi oyna dedi. Yoksa çakarlar dedi.
Ha, okey, okey, okey. Abi.
Aa, tam vuruyordum lan.
<laughs>
Abi vuramadım. Tam vuruyordum.
Swap.
Abi. Berabere bitmesini istemiyorum ben bu maçın ya. Ben bu maçı kazanmalıyımdır. <laughs> Hadi bakalım. Abi inşallah alırız hadi ya. Şuradan gidelim abi hopluya hopluya. Allah belanı, geçmiş bile.
Ama kapı dedik. Oraya gidersen.
Sen gelmişindir benim etrafıma bu dolaşmışındır. Abi hadi. Hop hop. Piu. Hop. Abi. Abi hadi. Hadi bakayım be.
Ah be.
Aldık abi, tamamdır. Abi. Demek ki neymiş? Scout kötü bir silah olmasına rağmen Scout'u biraz seversek Scout'la oynayabiliyormuşuz arkadaşlar, yani alışmaktan geçiyor.
<laughs>
Arkadaşlar bunun dediğim gibi M4A1 versiyonunu isterseniz aşağıdan like atmayı ve yorumlardan lütfen ama lütfen belirtmeyi unutmayın. Hepinize görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.